Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Aralık 2023 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Hemen şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 7, 8, 10, 14, 16, 17, 21, 25, 31, 33, 35, 39, 42, 46, 50, 51, 53, 54, 59, 69, 73 yani 70 ve 73. Bunlar bizim 18 Aralık 2023 tarihli 10 numara oyundaki talihli numaralarımız. Eğer bu numaralardan 6, 7, 8, 9 10 bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile bu oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. Sadece dediğimiz gibi Milli Piyango bayilerinden oynanmaya müsaittir. Görüyorsunuz zaten hemen hemen tüm sayı gruplarından bu çekilişte çıkmış. Böyle bir dağılım olmuş. Bir sonraki çekilişte büyük ikramiye 288.000 Türk Lirası olacak. Bunu sizlere aktarmış olalım. 10 numara biliyorsunuz şans topuyla birlikte en yüksek ikramiye kazanma ihtimalinizin olduğu oyundur. 1'den 80'e kadar 10 tane numara işaretliyorsunuz. Çekilişte 22 adet numara belirleniyor. Bu 10 tane numarayı kendiniz de işaretleyebildiğiniz gibi makineye de işaretletebilirsiniz. Bu akşam saat 21.30'da tekrardan sizlerle birlikte çılgın sayısal sonucuyla karşınızda olacağız. Umarım 18 Aralık 2023 Pazartesi günkü 10 numara oyunda tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.